TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Ne zamandır yapmayı düşünüp de yapamadığımız programa <laughs> geldi sıra Levent abi. 2 yaşındayız.
Evet. Neredeyse 3. yıla kalacaktı.
<laughs> Evet. TeknoSeyir 2 yaşında. Biraz da hani istatistiklerimizi...
Bir pasta yok, bir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok.
<laughs>
<laughs> İmkanlarımız bu kadar. Televizyonlar.
Evet.
Bir istatistikleri toparladık.
Evet, bir 2 yıllık istatistikleri toparladık. 2 yılda ne yapmışız? Kısa bir dökümünü yapalım.
Evet. Evet.
Rakamlar konuşsun.
Sonra genel bir değerlendirme yaparız.
Evet. Bir kere bu. Hem podcast hem video olarak yaptığımız toplam yayın 293 saat. Bunlar 1 Mart itibariyle olan rakamlar.
Tabii.
Yani şimdi dolayısıyla geçmişizdir. Keşke 300'lü bir rakam olsaydı da biz oyun bozanlık yapmadık.
Tabii tabii.
1 Mart itibariyle 293 saat 35 dakika yayınlanan video.
1 Mart dememizin sebebi de yayın tarihi işte.
Evet, 1 Mart'ta açtık.
Tam 2 yaşımızda. Evet.
2 yılda. Tabii çekilip beğenilmeyenler, çöpe atılanlar, eskidiği için çöpe atılanlar falan var. Bizim için kamera önünde bulunma süresi çok daha fazla. Ama bizim bütün bölümleri izledim, bütün podcastleri dinledim diyenler bizimle 293 saat geçirdiler.
Ya. <laughs>
Ömürlerinin 293 saatini aldık. 627 video bu 293 saatin içinde 627 video var. 171 saati 20 dakika videolar.
Evet.
Bu tabii bunun içinde TeknoSeyir'in asıl içeriği var. Sponsorlu videolar var.
Hepsi var.
Canlı yayınlar yok.
Yok.
Canlı yayınları katsak ayrı, canlı yayınlar yok.
Yok.
Podcastler. 100 podcast.
100 post.
Evet. İşte 52 podcast zaten yılda yayınlanıyor.
Yani. 2 hafta geç başladık.
İlk bir iki hafta atladık. Bir tek haftada galiba tatil yaptık bir kere.
Bir kere evet.
Toplam 100'e geldi.
Evet.
122 saat.
15 dakika.
Demek ki 1 saat 20 dakikaymış ortalaması.
Ortalama süre.
<laughs> Bak onu çıkartmamıştık aslında, onu da yapabilirdik.
Evet. <laughs>
1 saat 20 dakikaymış ortalaması 100 podcast'ın.
Bu seneki hedefimiz bir saatin altı.
Yani bir saat işte. <laughs> Şu şeyi düşürmek. Şimdi bu yayınlanan videoları ben hani 1,5 saat diye düşündüm. Bir film olarak düşündüm bir DVD'yi.
Hı.
Kapasite hesabı yapmadım. 114 DVD tutuyor.
Güzel.
Bütün videolarımız. Bir de gündem değerlendirmelerinde 74 dakikalık müzik CD'si olarak hesapladım. 99'a da 100 çıkmadı. 99 CD ediyor. Yani 114 DVD işte 200 şeylik çantalar oluyordu ya böyle eskiden çok şey CD'nin kral olduğu DVD'nin dönemlerde arşiv çantaları, işte 200'lük bir çantayı ya da şey spindle'lar oluyordu ya, öyle alıyorduk boşları.
Arşiv. Evet. Evet, evet.
İşte 200'lük böyle bir şey doldurabilir TeknoSeyir.
Bu güzel sayı. Bu toplam bütün sitedeki video izlenme sayısı.
2'yi vuruyormuşuz.
2 milyona, ya biz şu istatistikleri Mart sonu yapsaydık bu rakamlar hep yuvarlanacaktı.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama o zaman da gerçek dışı gibi gözükecekti. Yani şimdi şu anda 2 milyonu geçti.
Evet.
Ya da işte o demin 199 olanlar, 99 olanlar hep tamamlandı yuvarlak rakamları ama böyle daha güzel. Çok iyi. Toplam 2 milyon video izletmek 1.900, 2, yani süper bir rakam bence. 2 yılda.
Evet.
Bu YouTube'un verdiği bir istatistik. Toplam dünyada insanlar bizde 111 yıl 4 gün harcamışlar bizim videoları izlerken.
Evet. Çünkü orada işin bir de dünya boyutu var.
Müthiş bir şey. Yani dünya dedim işte her yerde izleyenler toplam 11 yıl 4 gün bizi izlemişler.
Biliyorsun İngilizce başlıklar yüzünden yabancılar da geliyorlar, düşüyorlar ağımıza.
Evet, evet. Sonra anlamadık diyorlar.
<laughs> Yorum sayısı.
İşin yorum boyutu.
Evet, bizim sitenin en büyük özelliği yorum alması.
Bu şey değil, spamlar dahil değil yani orada da 3 kağıt yok.
Herhalde.
Bu siteye yayına çıkmış yorum sayısı 35.068.
Evet.
Ortalamaya vurunca da bölüm başına 48 yorum düşüyor ki çok iyi rakam.
Öyle.
Yani kıyaslamak isteyenler için çok kolay kıyaslayabilirler. Çeşitli sitelere dolaşsınlar. Kaç yorum var baksınlar. Genelde zaten sıfır yorum. Hatta onun bir şey oluyor ya, ilk yorumlayan siz olun falan, şablondan gelen bir ifade. Baksınlar. Bizim ortalama 48 yorum çok iyi bir rakam.
Evet.
Bence en çok yüz güldüren rakamlardan birisi.
Doğru. En çok yorum alan videolar Levent abi. <laughs> Şimdi Nokia 1280'den iPhone 5'e geçmek. Zaten daha önce rekortmenlerden bir tanesi de 1280'in incelemesiydi.
Evet.
Bu da bizim Can'ın iPhone 5'e transferi. 359 yorum. <laughs>
Çok iyi. Aralık 2011. Çok iyi.
Yurt dışından alışveriş.
O Aralık 2012 değil mi? Onu yanlış yazmışız.
Yanlış yazmışızdır.
Evet.
Yurt dışından alışveriş ve gümrük.
Bu da hala, bu yalnız geçecek.
Bu
Hepsini geçecek.
geçer. Çünkü sürekli yorum alan cinsten.
Çünkü bu video hala canlı.
Evet.
Hala yorumlanıyor. O seneye en çok yorum alan video o olabilir.
Şimdi hani bizim Can hani nasıl şeylere sürekli yorum yazar. Orada da bir izleyicimiz var, Murat Bin diye. O gelip yorum yazmaya başladı. O canlandırdı biraz da onu. Şimdi onu gören gelip ona soru soruyor.
Bir de aramalarda falan çıkıyor.
Evet.
O bence geçecek.
Doğru. Çünkü bizim de sonuçta hani bilgimiz bir yere kadar bu konularla ilgili.
Tabii.
Ama bu bahsettiğim izleyicimiz bilgi sahibi. O yüzden bayağı faydalı bilgiler veriyor. Onu gören geliyor. Kesinlikle senin dediğin gibi bu geçecek onu.
Geçecek.
Gigabyte Z77 yani bizim deyimimizle Teknoküp.
Teknoküp bölümü 290 gayet iyi bence.
290. Evet.
Çünkü o Bu ilgiyi de pek beklemiyorduk. Onun izlenme sayısı da 6000 falan şu anda.
Evet.
Sırf YouTube'da. Bu ilgiyi pek beklemiyorduk. O bizim yüzümüzü güldürdü. Teknoküp harikalar yarattı.
Gigabyte de herhalde böyle yorum alan bir inceleme görmemiştir. Çok, yani hele şu anakarta.
Yani birçok yayınla iş yapıyorlar da <laughs> sanmıyorum bu verimi elde ettiklerini.
Çünkü bu sonuçta mini ITX bir anakart bu. Bir de normal bir anakart da değil.
Evet. İlgi daha az kişinin ilgi göreceği bir şey.
Evet.
Teknoküp bizim de ama çok işimize yaradı. Yani Teknoküp'ü kurmak bizim şu anda ben birçok testi Teknoküp üzerinden yapıyorum.
Tabii canım, daha da yarayacak. Hı hı.
Çünkü benim işte dizüstüm çok her test için uygun değil. Masaüstü bilgisayarım da çok öyle tahmin edilecek gibi yüksek bir makine değil. Teknoküp benim elimdeki en yüksek bilgisayar. <laughs> Dolayısıyla birçok donanım testini de Teknoküp yapıyor. Çok iyi bir çalışma oldu. Yani her şeyle kazandıran bir iş oldu Teknoküp.
Evet. <laughs> Yatırıp. <laughs> Evet. Sosyal ağlarda TeknoSeyir.
Evet.
Bunlar da bizim üye sayılarımız.
Bunlar yine 1 Mart rakamları.
Tabii. Bugün programı çektiğimiz tarihte Facebook üyemiz 5800'lerdeydi.
Evet. Hepsi Twitter'da 2800'ü geçmişti de biz bu Mart başını hani dedik bozmayalım.
Hı.
Facebook iyi gidiyor.
Evet.
Yükseliyor gittikçe. Twitter yavaş gidiyor bence.
Twitter yavaş gidiyor.
Çok öne de çıkarmıyoruz.
Facebook 5000'den sonra çok hızlı artmaya başladı.
Evet. Evet. YouTube'da bize abone olanlar.
Evet. Twitter'ın az, az olmasının başka sebebi var Levent abi. Kişisel olarak takip ediyor insanlar da o yüzden. Seni takip ediyor mesela. TeknoSeyir'i takip etmek yerine.
Doğru. Benim de 2800 mü ne?
İşte.
Yani aynı hesaba geliyor.
Evet.
Ama Facebook'ta şeyden kurtulduk. Yani bine falan çok zor ulaştık.
Çok zor geldi. Evet.
Bine, 2000'e çok zor ulaştık. Sonra evet.
Çığ etkisi abi. Ne kadar üyen varsa o kadar çok kişiye ulaştırıyor.
Evet. Sonra başladı. Ya aslında bu rakamlar böyle ben web sitesi yapacağım falan diyen arkadaşlar için aslında altın değerinde rakamlar ve kimse de vermez bu rakamları, onu da söyleyeyim. Çünkü bunlar ticari bilgidir. Bunlar da şeydir, hani referanstır bir site için, hani değerli bir şeydir. Kasada tutulan şeylerdir. O yüzden mesela şu hani bir yayın ortaya çıktı. Hediye vermeden, para harcamadan, şey almadan, ziyaretçi almadan 2 senede Facebook anca 5300 oluyormuş.
Evet.
Yani bu da bir kriterdir bizi izleyenler için ya da işte webmaster heveslisi arkadaşlar için, web sitesi kurma heveslisi arkadaşlar için. 2 senede anca hediyesiz, Zorla like'lattırılmasız, hani like yaparsan bugün otomobil firması bile, Türkiye'nin bir saygın otomobil firması bile like yaparsan işte yarı çıplak kızları göstereceğim sana içeride diyor.
Evet.
Böyle şeyleri hani şark kurnazlıklarına girmeden ancak bu kadar oluyormuş.
Bir de şey var Levent abi. Şimdi Facebook'ta belli bir sayıya ulaştın diyelim de hakkında konuşanlar diye bir orada bir minik bir sayı var.
Bir kriter daha var, evet.
O gizli değil, onu da herkes görüyor.
Evet.
Onun yüksek olması lazım. Yani sen 100 bin kişiyi doldurup da 10 kişiye konuştuğu bir yer yaptıysan boş.
Evet. Boş.
Ve şeyi de söylüyor sana, burası o rakamın fake olduğunu da söylüyor.
Yani işte böyle zorla like yaptırılmış, hileyle like yaptırılmış ya da hediyeyle like yaptırılmış olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bizde o oran yüksek.
O şeye bak, orana bakmak lazım.
Tabii onu bölsünler. Yani 100 bin like alınmış. Sen dediğin gibi hakkında konuşanlar 100.
Evet.
Ha, anla ki bizde genelde 500, 600, 700'ü buluyor. Orantılasınlar. Yine hani normal izleyiciyi çok ilgilendirmez belki ama ben bu sektörde olmak istiyorum diyen arkadaşlar için bir kriter.
Evet. Yok, az önce söylediğin gibi. Hı. Tabii. En çok izlenen bölümler. Bu da, <laughs> abi bak biz TeknoSeyir'iz.
Ya
İlk hatırlıyor musun Otoseyir'i biz yayınladığımız zaman nasıl şeyler gelmişti ya, bu burada ne iş ne alakası var?
evet.
Şu hale bak.
Hepsi Can.
Hepsi Can.
Üçü de Can'ın bölümleri.
Üçü de OtoSeyir.
Üçü de otomobil, evet.
Evet.
İlginç, çok ilginç.
Daha doğrusu bir OtoSeyir, iki tane RC'miz var.
Ya çok ilginç. İşte üçü de Can'ın vurduğu damga.
Evet.
<laughs> Şey de en çok yorum alan da Can'dı.
Hı.
<laughs> iPhone 5 Nokia 1280'le.
Evet.
Burada da ya işte burada da şeyi görüyorlar. Yani biz hani kimisi bizi eleştiriyor hani konu dışına çıkmayın diye ama ya görüyorsunuz işte sonuçta bizim de bu operasyon sürdürebilmemiz için trafik lazım. Nasıl trafik aldığını görüyorsun.
Evet.
Hani hani izleyicisi var.
Var.
Bu en büyük göstergesi.
Daha ne olsun abi?
Evet. Can'ı tebrik etmek lazım.
YouTube kanalında biraz daha değişiyor işler. Çünkü orada bir defa şunun ilk numarada olması Battlefield'ın falan İngilizce isminden kaynaklanıyor.
Evet.
Buna sürekli İngilizce yorumlar geliyor.
Kesinlikle.
Bu ne biçim iş diye.
Evet. 50 bin, 49 bin küsür, 50 bin neredeyse.
<laughs> Evet.
En çok izlenen videomuz genelde bu.
Evet.
Ama evet.
Bu değişmez yani. 4 çıkınca değişir.
Evet.
Euro Truck Simulator.
Kamyoncular <laughs> 35 mi, 34 mi?
Kamyoncular Birliği.
Ya o Euro Truck da şey.
<laughs> Abi seni çağırsalar da fahri bir şey verseler böyle fahri kamyoncu ödülü falan.
Ya biz kamyonculara bayağı bir SCS software miydi? Bayağı bir desteğimiz oldu. Ama işte onların sırf şu Türkçe desteklerine, yani biz onlardan reklam almadık, bir şey almadık. Bir tek oyunu yolladılar bize. Hatta tek bir lisans yolladılar yani. Ortaklaşa Macit bana verdi, ben Macit'e verdim falan. Aynı lisansla oynadık. Ama hani Türkçe oyunun içine full Türkçe ekledikleri için oyun da çok güzeldi. Onun hatırına biz de desteğimizi esirgemedik. Sonuçta böyle.
Bir şey daha var. Dün birisi yazmış. Bizim gündemi çekip bunu kamyonunda <laughs> dinliyormuş.
Kasete <laughs> koyuyor.
O da var ya, radyo şey yapma falan.
Nexus 7'de 3. sırada, o da normal, o da isminden.
Evet.
Aslında şöyle Nexus, Asus bunların ürünleri zaten hep ilk ona oynuyor.
Evet. Ama tabii Nexus 7 incelemesi şöyle ilkti.
Türkiye'de de ilgi gördü.
İlkti.
Tabii tabii doğru.
İlkti. O yüzden normal yani.
Evet. En uzun video, evet, senin kısmına geldik Levent abi.
Ama hiç ben yokum burada.
<laughs> Autoshow 2012 Can 1 saat
Yine Can. Bir saat. Can ve Özkan değil mi o?
olur.
Can'la Özkan. İkinci bölümüymüş. Bir saat.
Biz Windows Phone 8'de 45 dakikayı vurmuşuz.
Genel tanıtım videosu.
Evet. Computex benim maceram. 43 dakikada ben konuşmuşum.
Evet. Ya aslında görüyorsun ki hepsinin müsebbibi ben değilim yani.
Evet. Olsun, iki tanesinde sen varsın. <laughs>
İkisinde de sen varsın yine o zaman.
Evet.
Can tek birinde.
<laughs>
Ama bir saat yani fark atıyorlar.
Tabii.
Şeyde değil ki 45 dakika bir saat, arada 50 dakika yok yani.
Ya şu senin programındı. Şurada sen konuştun. Bu benim programımdı. Burada ben konuştum.
Evet.
Yani hepimize bir tane düşmüş. <laughs>
Evet. Ama Can bambaşka.
En kısa videolar. <laughs> 5 dakika abi, inanılmaz bir şey.
Ürün o kadardı ya. Çünkü hani o Özkan'la ben onu yapan.
Evet.
Şey hani takıyorsun, çalıştırıyorsun, bitiyor. Yani 5 dakika o ürün hakikaten 5 dakikalık üründü. Onu senle Özkan değil mi?
Evet. O 4 Mart 2011 abi.
İlk videolar işte.
Yani evet, ilk videolar. Bu da seninle ikimizin tozlu raflar.
Tozlu raflar şeye girdi, klasmana girdi ama kısa olarak girdi.
Evet. Bir kısa olarak girdi.
Wizard of War.
Evet. Sen bugünleri özlemle iade ediyorsun biliyorum.
Evet.
<laughs> 10 dakikalık videolar.
5 dakikalık video ne güzelmiş.
En uzun gündem.
Ha bir de bu kabuslar var.
Ya <laughs>
140 dakika.
140.
Bunların hepsinin özelliği konuklu olması. En uzununda Burak Akmenek var.
Hmm. Onun yüzünden işte.
Evet, diğerlerinde de konuk var. Can var zannedersem birinde.
Doğrudur.
Bunların hepsi konuklu olması 1 saat 40 dakika, yani 140 dakika 2 saat 20 dakika ediyor. Değil mi? 120 dakika 2 saat 20 dakika.
Hı.
Çok uzun.
Çok.
Yani o da çok uzun artık gerçekten. Ama bizim için en uzun gündem değerlendirmesi aslında başka.
Başka başka.
2-3 kere mi ne kaydedildi bir tanesi değil mi?
<laughs>
Bir şey olmuştu.
3 değildir ya.
1,5 saatlik bir şey iki kere kaydedildi galiba.
Evet, 1,5 saatlik şey iki kere kaydettik.
İki kere kaydedildi.
3 değil.
Yani 3 saat bizim için aslında en uzun gündem 3 saat.
Diyorsun da biz Teknokonsey'de de 3 saatten aşağıya program yapmıyoruz.
Aa, o başka ya. O başka. Bu rakamların hiçbirine canlı yayınlar dahil değil.
Evet.
Bir de kısalar var.
Kısalar var.
Bunların hiçbirinde ben yokum, onu söyleyeyim bak.
<laughs>
Benim de efektim, etkim burada belli oluyor.
34 dakika olan Özkan'la Emirhan galiba.
34
O hatta o telefonla mı, senle Emirhan mı ne?
olabilir. Benle Emirhan. Evet.
Senle Emirhan, hatta Emirhan İstanbul dışında galiba.
Ben evet öyle bir şey hatırlıyorum.
34 dakika. İşte ben olmayınca hemen serilmiş işler.
<laughs>
Üçüncü de varım galiba da diğerlerinde yokum.
Varsındır. 45 dakika bunda varsındır. Evet. Levent abi, istatistikler böyle.
Ne güzel, yarım saatte bitmiş.
Şöyle bakayım, en başa döneyim. Şimdi genel bir değerlendirme yapın. Sence bu sene nasıl geçti?
Ya bu sene yani ikinci senesi TeknoSeyir'in daha ciddi yükseliş senesiydi. Ve hani ben çok uzatmamak için o istatistikleri buraya eklemedim ama hani bu sene yapılan bayağı ilk var. Yani böyle Nexus 7 gibi ilk incelemeler var. İlginç video çok. Yani ben TeknoSeyir'de en çok bunu seviyorum zaten. Bizim yaptığımız çoğu video başka yerde yok. Yani Nexus 7 incelemesi başkalarında da var. Yani ilk biz yapmışız olsun. Başkaları da arkamızdan yapmış. Kimisinde de onlar yapıyor. İlk biz daha sonra yapıyoruz. Bu çok fazla orada hani böyle övünülecek bir şey yok. Ama ne bileyim işte bir NASA sergisi var mesela gittiğimiz, yaptığımız.
Ha evet.
Yani kimse de yok öyle bir şey işte. Onun gibi hani şurada tozlu raflarda yaptığımız şeyler. Commodore 64 bölümleri, 4 bölüm, 4'ü de devasa. Aslında onlar o sıralamayı şeyle kaçırdılar. Yani 40 küsur dakika da hani 45 dakika değil de 41 dakika oldukları için klasmana giremediler. Commodore 64 bölümleri olaydı. NASA sergisi olaydı. Hobi bölümlerinde yine enteresan bölümler. Doom Mahmut konuk oldu mesela, enteresan bir şeydi. Hobi bölümlerinin zaten önünü o açtı gibi. Ondan sonra enteresan başka bölümler yayınlandı. Bilmiyorum senin aklına gelen neler var?
Çorba makinesi.
Çorba makinesi var. İşte Nokia 808'in İstanbul göklerine yükselişi var.
Hmm, evet.
<laughs> Özkan'ın marifetiyle. Ütüler, <laughs> diğer şeyler.
Süpürgeler.
Teknoküp.
Hı hı.
Yani bu bölümler, bu videolar hatta hani yakın zamanda işte artık o bir dahaki seneye övüneceğimiz şeyler arasında ama şu çizgi tagem olayını takip etmemiz birazcık da o sosyal sorumluluk projesi.
Bir de bu sene bayağı bir iki video çıktık biz. Günde bir videodan ikiye çıktık.
Evet. Evet. Yani ve orada mesela çok güzel şeyler yapıldı. Hani bu sene sponsorlu içerik de geçen sene olmadığı kadar fazlaydı ama çoğu kişi fark etmiyor.
Daha fazlaydı.
Hep o sponsorlu içerikler iki video çıktı.
Tabii.
Yani o aynı gün bir video daha oldu.
Tabii biz sponsorlu içerikle TeknoSeyir içeriğini ayırmıştık.
Evet. Oyun haftaları yapıldı. Windows Phone 8 haftası yapıldı.
Evet.
Öyle tematik haftalar bu yıl itibariyle başladı.
Hı.
Gördüğümüz ilgi de mesela şimdi şu 2 senede 1 milyon işte 900 küsür ya da işte yuvarlak 2 milyon izlenme dedik ya. Hani her şey yolunda gider de seneye bu bölümü yaparsak o 3 milyon olmayacak, 4 milyon falan olacak. Çünkü şu anda YouTube'da sadece aylık izlenme 240 bin civarında. Yani o dediğim gibi seneye o rakam 4 milyondan fazla bu şeyle, bu gidişle ayda 250 binde sadece sırf 3 milyon bu sene.
Evet.
12 ayda 3 milyon bu sene almamız lazım. Yani her şey yolunda giderse seneye o rakamın 5 milyon, kümülatif yaparsak 5 milyon görmemiz lazım. Müthiş yani artış müthiş.
Firmaların da TeknoSeyir'e ilgisi bu sene arttı.
Kesinlikle.
Şöyle ilgisi derken konuştuğumuz kişiler TeknoSeyir'i artık biliyorlar.
Evet. Hepsi farkında. İşte belki her firmayla iş yapamadık.
Evet.
Ama herkes TeknoSeyir'e farkında bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Görüşüyoruz. Biz de herkesle iş yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Senin aklında kalan öyle özel bölümler neydi?
Valla özel bölüm olarak aklımda çok fazla kalan bir şey aslında yok da şu şeyler güzel oldu bence.
Hani hemen aklına gelen.
Şimdi daha yayınlanmayanlar da var ya, söylemiyorum. Yani biz hobi bölümünde bayağı bir ilerledik. O benim hoşuma gidiyor çünkü kendi sevdiğimiz şeylerdi.
Ya figür bölümleri falan hep hani çok olumlu.
Evet.
Yani tepki aldı. Hiç ya ne yapıyorsunuz işte bir ha oldu arada sırada millet işte Galaxy S4 çıkmış siz ne yapıyorsunuz burada plastiklerle oynuyorsunuz falan diyen oldu da ya o da TeknoSeyir'i pek anlamamaktan kaynaklanıyor.
Evet evet.
Yani TeknoSeyir işte haber sitesi değil.
Tabii.
Galaxy S4 çıkar, TeknoSeyir plastiklerle oynar.
Hmm.
Yani onun çünkü biz haberi veren siteden takip edeceksin. Biz de plastiklere bakacaksın.
Bizde haber yok zaten. Onun farkında değil.
Evet, evet.
Yazılı içerik hala yok.
Evet.
Bir de tabii Levent abi buraya taşındık.
Tabii.
Burada biraz daha imkanlarımız, çekim imkanlarımız biraz daha zenginleşti.
Evet, evet, evet.
Teknokonsey'e başladık.
Teknokonsey başladı. Canlı yayınları bunlara katmadık. Canlı yayınlar Teknokonsey her yayınında 15 günde bir 10.000 üzeri gidiyor izlenmesi.
Tabii başka bir şey. Ya. Evet.
İlk 9.000'le başladık ki o şeydi, Teknokonsey değildi zaten.
Başladık.
O bizim buradaki kendi yayınımızdı.
Burada yaptığımız.
Ondan sonra 10.000 plus.
Hı-hı.
Hani her yayın, her hafta diyemiyorum, her yayın. Onu hiç katmıyoruz bile. 3 saati buluyor. Konuklar var.
Evet.
Konuklar artacak. Hani Teknokonsey'de de bu tarafta da. Arada Burak bize katıldı bazı bölümlerde.
Burak katıldı, doğru.
Yine kendisinde daha çok işler yapacağız.
TeknoSeyir'in görünmeyen kısmı da büyüdü.
Tabii.
Ekip olarak.
Tabii arka planda ciddi büyümeler oldu.
Valla rakamlar güzel rakamlar. Tozlu raflar bu sene ilk seneye göre daha yavaş kaldı. Çünkü söyledik, kolay bölümler bitti.
Evet.
Bundan sonrası masraflı. Ya bundan sonrası şöyle. Her hafta olsun istenirse kötüye kaçacak. Yani bizim özelliğimiz ne oldu tozlu raflarda? Her zaman işte bir oyunu anlatacaksak oyunu aldık. Korsan kopyası üzerinden de internetten çekip yapmadık. Ya hani bu şekilde tek tozlu rafları her haftada iki de yaparız. Yapan yabancı siteler bile yapıyor bunu.
Tabii canım.
Ama biz lezzeti kaçmasın istiyoruz. O yüzden de yavaşladı. Yavaş gidecek. Yani ona dediğim gibi kolay bölümler bitti. Eşten dosttan bulunan donanımlarla yaptığımız ki neler yaptık tozlu raflarda da biliyorsun MD bölümü olaydı, sırf Commodore bölümlerini sayma.
Ya.
Ve tam zamanındaydı MD'nin ölüm haftasında biz MD yaptık. Nvidia bölümü yaptık. Barbarian'ı yaptık, Wizard of War'ı yaptık. Oyunlarda baba oyunlar oynadık. UFO'yu yaptık.
Hmm.
Bunlar hep iyi şeylerdi, iyi bölümlerdi.
Elektronik eşya kısmı da artacak gibi gözüküyor Levent abi. Yani sırf süpürge ve şeyden kurtulduk bu sene. Ütü
Süpürge, ütü bağlamından bir adım yukarı çıktık.
marka sayısı da artıyor.
Evet.
Oradaki uyanış, hani onun şeylerini artık 2013'e sayacağız.
Evet. Evet.
2012'de değil.
O herhalde kendi bölümünü oluşturacak.
Herhalde öyle gözüküyor.
Çünkü artık ciddi bir akış. İşte yeni arkadaşlar orada, yeni yüzler ortaya çıkacak.
Evet.
Oyunda da yeni yüzler görülmeye başlandı.
Tabii. Ozan herkesin sevgilisi.
Evet, evet. Daha da artacak. Daha da değişik şeyler olacak.
Tabii tabii.
Peki başka ne var sence planlarda? Hani birazcık da teaser yapalım.
Planlar Levent abi. Öncelikle tabii ki TeknoSeyir'in yüzü eskiyor.
Evet.
Onun bir değişmesi lazım. Onun için arka planda kafa yoruluyor.
Kesin. Bizi estetik ameliyata gönderip.
Daha fonksiyonel hale gelmesi lazım biraz daha.
Öyle içerik de artınca.
Evet. Bunların hepsinin planları var.
Evet.
Ne zaman yapılır onun tarihi yok tabii ki de. Ama var.
Aplikasyon talebi var.
Evet, onun da yapılacaklar listesinde yeri var.
Tamam.
Tek bir TeknoSeyir aplikasyonu. Aylık dergi şeklinde değil ama yani bir uygulamadan bahsediyoruz.
TeknoSeyir videolarının izlenebileceği bir mobil uygulama.
Evet. Evet, o da yapılacaklar listemizde duruyor Levent abi.
Evet.
Evet Levent abi, <laughs> minik bir ara verdik.
Evet.
Ziyaretçimiz var. O da
Mono.
Mono.
Mono sokaktan bulundu, kurtarıldı. Ölmek üzereydi hakikaten. Şimdi böyle tepemizde.
Evet.
Burada da geldi, davetsiz misafir geldi ve uyudu. Genelde uyuma modunda oluyor ya da oynama.
Kudurma modunda oluyor.
İki aralı şeyde. İki tane maskotu var TeknoSeyir'in bu sene. Biri Mono, bir de şu elimde gördüğün hayli ağır olan
İsmail Ozan İzci'nin bize yaptığı
CNC tezgahında hazırladığı tek parça, yekpare metal levhamız, plakamız.
her şeyini o yaptı. Hı.
Bir de anahtarlıklarımız var.
Tabii.
Şu anda o içi çekmeceli olanlar yanımızda değil. Hediye de verdik onlardan.
Evet.
Bir de Teknoküp için özel hazırlanmış yeni çalışmalar var.
Evet. Bu da yine anahtarlık. Zaten görüntüsü girecek.
Evet.
Daha basit ama bunun başka bir özelliği var. Şimdi açıklamıyorum. Zaman içinde ortaya çıkacak. Bu da Teknoküp'ün logoları diyelim. Önüne takmak için tasarlanan işte iki tane metal örnek.
Metal.
Şöyle önüne takacağız bunları.
Teknoküp'ü upgrade edeceğiz.
Evet.
Finalde de üzerine böyle yine bir CNC'den çıkma metal uygulama yapacağız.
Bütün logo çalışmaları da tamamen kendisine ait. Yani biz bir şey vermedik ona. Hani şunu yap demedik hiçbir zaman.
Evet. Manisa değil mi?
Kendisi, evet, kendisi tamamen uğraştı, didindi. Bunları yapıp bir de yolladı.
Evet, sağ olsun. Hakkı ödenmez. Öyle şey ki şunu yaptıramazsın.
Nereden yapacaksın abi?
Yani bu 11 kiloluk bir alüminyum bloğundan
Ya yap yani. Evet.
24 saat mi ne makinenin çalışarak oluşturduğu bir yapı.
Valla tek parça adam öldürür.
Tek parça. Yani bu lehim mehim değil, adam öldürür çok rahat.
<laughs>
Hem fiziki maliyeti var. Hani şu metal bir para.
Evet.
Hem o makinenin bir CNC tezgahının 24 saat sana çalışması bir olay.
Ve kendisinin emeği var.
Ve bir de bunun tasarım modelleme var.
Ya.
3D şey var. Dolayısıyla hani hakkı ödenmez İsmail hocamın.
Hı.
Gerçekten müthiş bir şey. Bunu kullanıyoruz çekimlerde. Şimdi ben böyle göstermek için elime aldım ama anahtarlıklar cebimizde.
Evet. Evet.
Teknoküp üzerine yapışacak.
Yapışacak.
Ayrıca o yine kendisi bizim gibi kurtlu birisi, daha bir şeyler daha hazırlıyor.
Evet. Söylemeyelim de sürpriz olsun.
Sürprizler de gelecek.
Evet. O bomba bir şey yani. Çok bomba bir şey gelecek.
Evet, evet. Mono da bu durumda genelde.
Evet. Mono arada bir uyuyor.
Uyuyor değil mi?
Videolara çıkıyor.
Evet.
Davetsiz misafir olarak.
Ona da karışmıyoruz. Çıkıyor bazen kendince.
Evet.
Herkes memnun.
<laughs> Ya hediye geldi ya buna da.
Mono'ya hediyeler geliyor. <laughs> Bizden çok oyuncağı var.
YouTube'dan ulaştılar. Ya bize biz Mono'ya hediye yollamak istiyorum diyen bir arkadaş gönderdi.
Evet. Evet.
Bir kutu oyuncak gönderdi. Hepsini de kaybetti.
Bayağı da iyileşti.
Evet, bir sorunu kalmadı.
Hani yamuktu çünkü işte bir kulak iltihabı nedeniyle zaten bir kulağı duyuyor. O yüzden mono.
Kafası da genelde yamuk duruyordu. Şimdi genelde iyi.
Evet.
Genelde iyi. İşte Mono da bizimle böyle.
Artık 2013'te tam boyutuna ulaşacak.
Ama ben böyle tam şey gibi oldum ya. Baba filmindeki Marlon Brando gibi oldum yani.
<laughs>
Biraz daha şöyle aşağıda otursa, kucakta otursa tam göbek keyfi yapıyor şimdi. Balkon keyfi yapıyor.
Evet, o da duracağı yeri biliyor abi.
Böyle.
Evet.
2 yıl böyle geçti.
Valla iyi geçti. İyi bakalım, iyi de devam eder diyoruz inşallah.
Evet.
Daha gelişerek, gelişmesi lazım zaten.
Gelişerek, gelişerek, evet şey de var hani bir türlü aşamadığımız bazı noktalar var. Teknik anlamda, içerik anlamında.
Tabii.
Onları da halledersek iyice bir cilalamış olacağız.
Evet.
Her şey daha iyi olacak.
2012'den çok mutlu değildik. <laughs> 2011 değerlendirmesi yaparken ama 2013 biraz daha iyi gözüküyor şu anda.
Evet. Evet. En azından 2013'te hayatta olacağımız gözüküyor.
Evet.
2014'te Allah kerim diyelim.
<laughs> Evet Levent abi.
<laughs>
Bizden bu kadar.
Evet.
Artık bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.